Evet gençler, hepinize merhaba, iyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum. Şimdi üçgende açı, yani daha doğrusu son testimiz, açı ile ilgili son testimiz. Bundan sonra artık biraz uzunluk konuşmaya başlayacağız. Hemen vakit kaybetmeden birinci sorudan başlayalım. Şimdi demiş ki A D eşittir B D ifadesi, zaten onu söylemişiz. Hemen verilenleri bir yazalım. Burası alfa ise burasının alfa olduğunu söyledik. Peki şimdi bu bir iç açı. E, bu da bir iç açı. Kendisine komşu olmayan şu dış açıya eşitse, e, burası alfa artı on beş derece dersem buraya da alfa, alfa artı on beş derece olduğunu söylerim. E, artık iç taraf e, belli oldu. E şimdi burada ne var? Alfa alfa, yani iki alfa artı on beş artı alfa artı on beş ifadesi yüz seksen dereceye eşitmiş. E bu ifade üç alfa artı otuz yüz seksen derece olduğuna göre üç alfa ifadesi yüz elli derece. E buna göre alfa ifadesinin ben ne olduğunu söylüyorum? elli derece olduğunu söylüyorum. Yani birinci sorumuzun cevabı E seçeneği oldu. Evet, hemen ikinci sorumuza bakalım. Diyor ki bir üçgenin iç açılarının ölçüleri. Yani en başta bir üçgen çizelim. Ee, iç açıların ölçülerini bir yerleştirelim. Dedim ki işte yedi, on bir ve yirmi üçe doğru orantılıymış. yedi K. E, burası on bir K olsun. Burası da e, yirmi üç K olsun. Dış açılarını sormuş. Şimdi bu ifadeleri bir dışarı doğru büyüteyim. E, bu arkadaşı da bir dışa doğru büyütelim. E, bunu da bir dışa doğru büyütelim. Sıkıntı yok. Şimdi iki iç bir dış. Şimdi şuradaki dış açıyı bulmak istediğimde ne diyorum? Şununla şunun toplamı. Yani ne olacak? on sekiz K oldu. Peki şuradaki dış açıyı e, yapmak istediğimde e, yirmi üç ile yedinin toplamı burası ne yapacak? otuz K yapacak. E, buradaki dış açıyı bulmaya çalıştığımda ise yirmi üç ile on birin toplamı burasının da otuz dört K yaptığını görüyorum. Şimdi yedi K'nın dış açısı otuz dört K. on bir K'nın dış açısı otuz K. yirmi üç K'nın dış açısı da on sekiz K olduğunu söylersem ne ile diyor doğru orantılıdır? Hemen otuz dört işte ikiye bölebilirim on yedi K, bunu da ikiye bölebilirim. Daha çünkü farklı bir şeye bölünmüyor. E bunu da ikiye böldüğümde dokuz K. E ne oldu? on yedi, on beş, dokuz. İkinci sorumuzun cevabı C seçeneği oldu. Evet, üçüncü sorumuz diyor ki A B C üçgeninde A B eşittir A C. Yani şunu şöyle bir kalın çizgiyle çizelim. A B eşittir A C olduğunu görüyoruz. Şimdi aynı renkli e, uzunluklar e, birbirine eşit olduğunu baştan söylemiştim. Kabul edelim.
E, şimdi bu ifadeye baktığımda gençler, burası doksan derece, şurada ikizkenar bir dik üçgen var. Demek ki buradaki açı kırk beş derece ise buradaki açının da kırk beş derece olduğunu söyleyebiliyorum. Şimdi e, bu ifadeye göre ne diyeceğim? Şimdi buradaki örneğin beta diyeyim. E, buradaki beta ifadesiyle x'in toplamı komşu olmayan alfa artı kırk beş derece eşitse hemen dedim ki beta artı x ifadesi alfa artı kırk beş derece olsun. E, beta varmış bu arada. Şu beta'nın yerine ben teta diyeyim. Açılar karışmasın. Heh. Şimdi bu ifadede teta'nın olduğu yere kırk beş eksi x artı alfa. Yani şu teta'yı gene sileyim, hiç problem yok. Şimdi dedim ki bu ifadeye göre kırk beş artı alfa eksi x olduğunu net bir şekilde gördüm. Şimdi e, burası doksan derece, burası x. E, yüz seksenden çıkardığımda burasının ben ne olduğunu biliyorum. doksan eksi x olduğunu biliyorum. E, şimdi hemen bu ifadeye e, geldiğimde e, ne yapmam gerekiyor gençler? Buradan e, beta artı doksan eksi x ifadesine bir baktığımda e, bu ifadeyi bir çıkarmam gerekiyor, değil mi? Yani üçüncü açıyı çok rahat bir şekilde bulabiliriz aslında. Hemen e, şöyle bir ifade söyleyeyim. Beta artı doksan eksi x artı e, burası M açısı olsun. Sonra sileceğim bunu. E, yüz seksen derece olduğuna göre doksanı karşıya attık. E, doksan yaptı. Buradaki M açısı ne olacak? doksan artı x e, eksi beta olacak. Yani şu M'yi sildik. Bu açının da değeri neymiş? doksan artı x eksi beta açısıymış. Şu anda e, A B eşittir, yani şurasıyla şurasının eşit olduğunu bildiğimden buradaki açı ile buradaki açı taban açıları birbirlerine eşittir. Peki hemen e, bu ifadeye göre dedim ki kırk beş artı alfa eksi x neye eşit? doksan artı x eksi beta'ya eşit. Alfa artı beta'yı bana yüz elli beş olarak vermişti. Alfa beta bir yerde kalsın o zaman. Ee, eksi beta'yı karşıya attığımda hemen dedim ki alfa artı beta e, artı e, kırk beş ifadesi. Değil mi? Hani bu ifadeye göre. E, ne olacak başka? Alfa artı beta dedim. Tamam. X'leri bu tarafa atayım. E, burası iki x artı kırk beş gibi bir şey oldu. Peki burası kaç? yüz elli beş değil mi? yüz elli beş kırk beş daha ne yapar? yüz doksan iki yüz mi yapar? Değil mi? Ee, bu ifade hani yüz elli beş kırk beş ifadesine baktığımda eğer bir e, yanlışlık yapmıyorsam yüz elli beş ifadesi dedim. Burası ne oldu? Ee, burası kırk beş oldu. Burası doksan eksi x de diyebiliriz aslında ama e, alfa için de bir şey diyebiliriz. Bunlar birbirlerine eşit olacak. Yani ben bu ifadede e, Toplamdan da gidebilirim. Aslında burası yüz elli beş, x'in ne olduğunu bana soruyor. Burası yüz doksan, iki yüz kırk beşi karşıya attığımda bir yerde bir hata yaptık galiba gençler. Bir bakalım. Ee, şimdi şurası alfa artı kırk beş derece. Ee, değil mi? O zaman burası kırk beş artı alfa eksi x olduğunu biliyorum. Burasının doksan eksi x olduğunu biliyorum. Ee, hatta şu ifadeyi ilk yazmıştık ya. İsterseniz şunu buradan gitmeyeyim. Şöyle yapayım. Madem bunu biliyorum ben ifadede. Hemen dedim ki kırk beş e, artı alfa eksi x olduğunu biliyorum. Şimdi e, şu üçgende bir hal ve hareket belirleyelim. Bak şu üçgende. Hemen şu üçgeni şöyle bir e, içeriye aldım. E, dedim ki ne var burada abi? Burada bir beta var artı. Burada bir doksan eksi x var artı. Bir de kırk beş artı alfa eksi x var. Toplamları yüz seksen derece. Şimdi alfa artı beta yüz elli beş e, derece oldu. E, doksan, kırk beş, yüz elli beş, iki yüz doksan yaptı. iki yüz doksan eksi iki x. Yani şimdi hata yapmadım, tamam. yüz seksen karşıya attığımda yüz on eşittir iki x. Evet, x ifadesi buradan ne yapacaktır? elli beş derece olduğunu söyleyebiliyoruz. Üçüncü sorumuzun cevabı D seçeneği oldu. Şimdi dördüncü soruya bakalım. Diyor ki aşağıda A, B, C, D, E doğruları verilmiş. Bu doğrulardan C ve D birbirine paralel. Hayır. E, A doğrusu E doğrusunun E doğrusuna göre simetri. Yani şuradaki e, diyor A doğrusunun e, şuradaki E'ye göre simetriğinin e, C doğrusu olduğu. Evet bak zaten simetrik olduğu belli. E, B doğrusunun da evet şuradaki D doğrusuna göre simetriğinin de E olduğu belli. Şekilde pembe renkli gösterilen açı ölçüsü e, doksan dokuz derece olduğuna göre diyor. Sarı renkli gösterilen açının ölçüsünün kaç derece olduğunu e, hemen bize söyleyeyim. Şimdi bu simetri niye vermiş? Demiş ki bak şu E doğrusu eğer simetri ise demek ki buradaki açılar, yani şu ifadede baktığımda şurası alfa ise burası alfa. Peki paralel olduğu için yani şuradan Z kuralına göre baktığımda gençler ifade ne olacak? E burası da alfa oldu. Doğru mu? Hani ifadeye göre bunun da alfa olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz. E bunun da alfa olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Çünkü simetrinin içerisinde olan doğrular. Tamam. Şimdi peki gençler buradaki alfa ile buradaki iki alfanın toplamı iki tane iç açı kendisine komşu olmayan bir dış açı yani doksan dokuza eşitse üç alfa eşittir doksan dokuz derece. Buna göre alfa ne yaptı? otuz üç derece yaptı. E, ne göstermiş? Diyor ki sarı renk. E, sarı renk iki alfa değil miydi? Evet. Alfa otuz üç değil miydi? Evet. O zaman iki alfa kaç yapacaktır? altmış altı derece yapmaktan başka çaresi yok. Dördüncü sorumuzun cevabı D seçeneği oldu. Hemen beşinci sorumuza bakalım. Diyor ki üç tane çıta.
E, uç noktaları birbirine yapıştırılarak çıtalar arasında herhangi bir özdeşlik falan yok. Şekil birdeki üçgeni oluşturmuş. Üçgenin demiş A köşesindeki yapışkan etkisini kaybedince. Şimdi bir etkiyi bir kaybettirmeyelim. Önce şöyle bir şey yapalım. Dedim ki ifadenin şu kısmı alfa olsun. İfadenin e, hemen bu kısmının ben beta olduğunu söylersem e, şuradaki çift yay ne olacak? yüz seksen eksi alfa eksi beta oldu. Şimdi üçgen diyor A köşesindeki yapışkan etkisini kaybedince diğer iki köşedeki iç açılardan her biri on derece küçülmüş. Yani ne olmuş bu? Alfa eksi on olmuş. Bu ne olmuş? Beta eksi on olmuş. Değil mi? Peki iki iç bir dışa göre burası alfa artı beta eksi yirmi derece yaptığını görüyoruz. Peki çift yay, çift yay birbirlerine e, eşit. Hemen bu eşitliğe bir bakalım. Dedim ki yüz seksen eksi alfa eksi beta ifadesi alfa artı beta eksi yirmi ifadesi. Hepsini karşıya attım. iki alfa artı iki beta eksi yirmiyi karşıya salladık. iki yüz. E buradan alfa artı beta ne yaptı gençler? yüz yaptı. Soru ne? Çift yayla gösterilen yani herhangi bir tanesi. E, alfa artı beta eksi yirmi dediği için buradan yüz eksi yirmiden cevabını ne yapmasını bekliyoruz? seksen derece yapmasını bekliyoruz. Yani beşinci sorumuzun cevabı D seçeneği oldu. Hemen altıncı soruya bakalım. Diyor ki A E D üçgeni E D boyunca katlanarak. He, ne demiş? A üssü E, D üssü oluşmuş. Şimdi bu katlama sorusunda arkadaşlar size de bir tavsiyem. Yani e, şimdi mesela şu e, ifadenin ben A üssü D'ye eşit olduğunu biliyoruz. Değil mi? E, aynı zamanda şuradaki A üssü E ifadesinin e, A E'ye de eşit olduğunu biliyoruz. E şimdi bu ifadelere göre biraz konuşmak istersek. Şimdi gençler neler var? Bak. Bir kere şurası alfa, şurasının alfa olduğunu gördüm. Yani şimdi buradaki açı neyse buradaki açının da o olduğunu biliyorum. Ee, şimdi ne demiş? A E demiş E C'ye eşit. Bak şu A E maviyle çizmiştim. Hemen geldim yine maviyle bir çizeyim. A E ifadesi E C'ye eşitmiş. E C ifadesi D E'ye eşitmiş. D E ifadesi de E B'ye eşitmiş. Hay maşallah, her şey çıktı zaten ortaya. Niye bak burası alfa, şu an maviler geldi. Alfa alfa alfa. Peki burada da maviler geldi. E burası da alfa. İki tane iç açı kendisine komşu olmayan dış açıya eşit iki alfa. İki tane iç açı kendisine komşu olmayan dış açıya eşit iki alfa. Peki ifadenin şu kısmına baktığımda ne olduğunu biliyorum? yüz seksen derece olduğunu biliyorum. Yani dört alfa artı yirmi dört ifadesi neye eşitmiş? yüz seksen dereceye. Hemen dedim ki dört alfa, yirmi dördü karşıya attığımda yüz elli altı, alfa ifadesi dört kırk dört gibi bir şey yapıyor herhalde. Öyle mi yapıyor? yüz elli altı değil mi? Ee, ya da bir hata yapmadıysak alfa ifadesi ne yapar? üç, he, dört, dört değil ya, on altıyı geçmemiş. O zaman şöyle bir ifade yapalım. Ee, üç kere dört, on iki, otuz dokuz, tamam. Evet, alfa ifadesi kaçmış? otuz dokuzmuş. Dediğim gibi çok net gözüküyor. Çok net gözüküyor. E, zaman alacaksınız. Artık herhangi bir şekil çizmeden de o netliği görebileceksiniz gençler. Altıncı sorumuz C seçeneği oldu. Hemen yedinci soruya bakalım. Diyor ki aşağıda verilen menü kitapçığının üst kapağı yukarıya doğru otuz sekiz derece kaldırıldığında diyor. Tamam. Şimdi şu üst kapak yukarı doğru kaldırılmış. Değil mi? E, L ucu diyor B noktasına gelmiş. Sonra bak L ucu önce A'ya, bak önce A'ya, şuradaki A'ya gelmiş. E, o zaman gençler ben e, şu iki tane ifadenin birbirine eşit olduğunu biliyorum. Sonra diyor e, L ucu A noktasına doksan derece kaldırıldıysa B noktasına gelmiş. Ha, bu da eşit. Değil mi? Yani ifadeye baktığımda şunun da eşit olduğunu biliyorum. Kaçta bu? doksan derecede. Yani ifadede bak şunu söyleyebilirim. Diyor ki burası kaçmış? Bak burası otuz sekiz dereceymiş. Tamam, şunlar birbirine eşitmiş. Burası doksan dereceymiş. Yani şurası komple doksan derece e, menü kapağı yukarı kaldırıldığında B'ye geliyormuş. O zaman e, doksandan otuz sekizi e, çıkardığımda elli iki derece olduğunu söyleyebilirim. Şimdi hemen dedim ki ilk başta şuradaki açıları bulayım. Peki buradaki açılar yüz seksenden otuz sekizi bir çıkartalım. E, burası iki, on yedi eksi üç, yüz kırk iki. Ne geldi buraya abi? yetmiş bir ile yetmiş bir geldi. Tamam. Peki elli iki ifadesine şimdi e, şuradaki açıları bir bulmaya çalışalım. Dedim ki yüz seksenden elli iki çıkardığımda burası sekiz, burası yüz yirmi sekiz. ikiye böldüğümde altmış, altmış dört mi yapıyor herhalde? altmış dört gibi bir şey yapması lazım. Çünkü işlem hatası yapabiliyoruz bazen gençler. Ama dediğim gibi edit falan yapmayacağım. Siz bana e, uyarırsınız. Şıklara bile bakmıyorum çünkü. E, şurası yetmiş bir, şurası altmış dört. Hemen dedim ki yetmiş bir artı altmış dört artı e, şu açıda alfa olsun. Tamam. Bu yüz seksen olduğunu biliyorum. Peki burası ne oldu? yüz otuz, yüz otuz beş. E, alfa ifadesi yüz seksen eksi yüz otuz beşten ne yapacaktır gençler? kırk beş derece yapacaktır. yedinci sorumuzun cevabı da E seçeneği oldu. Evet, hemen sekizinci sorumuza bakalım. Demiş ki yukarıdaki e, bisiklette A B C dikdörtgeninin bisiklet kadrosu denilmiş. Burada komple verilen ifadeye. Kadroda B D C dik açı, onu zaten göstermişiz. A D kenarı B C kenarına paralel. Şimdi şuradaki A D kenarı, değil mi? Hani ifadeyi şöyle yapalım. Şuradaki A D kenarı şuradaki B C kenarına E, paralelmiş. Tamam. A D B açısının ölçüsü D C B'nin üç katına. D C B açısı burası alfa ise A D B açısı neymiş? üç alfaymış. Paralel olduğu için bak şurada e, paralellikten e, hiç daha diğerine bakmadan şurada paralellikten üç alfa, burasının üç alfa olduğunu, e, dört alfa artı doksan eşittir yüz seksenden e, dört alfa ifadesinin doksan derece olduğunu söyledik. Devam edelim bakalım. Diyor ki A D eşittir A B. Şimdi A D şurası, A B de burası. E şimdi bunların taban açıları birinin üç alfa ise diğerinin de üç alfa olmaktan başka çaresi yok. Çünkü ikizkenar olduğunu vermiş. Hemen dedim ki bu ifadeye üç alfa, üç alfa, burası da x olsun. Şimdi bana D A B yani x'in olduğu yeri soruyor. Peki bu ifadede x artı üç alfa, üç alfa, altı alfa e, yüz seksen derece olduğuna göre e şimdi dört alfa doksan, e gençler ikiye böl iki alfa kırk beş değil mi? üçten çarp altı alfa yüz otuz beş derece yapacak. Demek ki burası yüz otuz beş derece ise demek ki x ifadesi kaç derece olmalıymış? kırk beş derece olmalıymış. sekizinci sorumuzun cevabı C seçeneği oldu. Evet, dokuzuncu soru açılarla ilgili son soru. Uzunluk öncesi e, son açı sorumuz e, gençler, bir bakalım bakalım. Şimdi dokuz, şekil birde iç açıları farklı renklere boyanmış üçgen biçiminde bir karton. E, bu kartondan üç tane aynı şekilde alınmış ve şekil ikide birleştirilmiş. Tamam, artık şekil ikiye geldim. Çünkü önemli olan nokta bu. E, şekil ikide üç kartonun bir köşesi demiş ki A noktasında çakışmakta. Kartonların her biri tamamen görünmekte ve kartonların birleşen kenarları arasında boşluğun olmadığını söylemiş. Güzel. Şimdi açı, örneğin dedim ki şuradaki kırmızı açı x olduğunda mavi açı da y olsun. Ee, şu çift yay ne olur? X artı y olur. Peki burada yeşil ne olur? E burada yeşil yüz seksen eksi x eksi y olur. Değil mi? Peki burası x, e, kırmızı x. E, burası y ifadesi. Aynı mantıktan hemen e, yine yüz seksen eksi x eksi y ifadesi gelecek. Peki şu ifadenin ben şöyle diyeyim hemen yüz seksen eksi x eksi y olduğunu biliyorsam dedim ki iki tane iç açı kendisine komşu olmayan dış açı eşit. X'ler gittiğinde burası ne olacak? yüz seksen eksi y olacak. E buradaki yeşil ifadesi de yine e, yüz seksen eksi x eksi y hamlesini yapacağım. Şimdi bana diyor ki Çift yayda gösterilen açıların ölçüleri toplamı. Bir yüz seksen eksi y var, bir de x artı y var. Hemen yazayım. Şimdi yüz seksen eksi y artı x artı y ifadesi e, neye eşitmiş? Alfa artı elliye eşitmiş. Burada y'ler gitti. Dedim ki yüz seksen artı x ifadesi alfa artı <clears throat> elliye eşit. Tamam. Güzel. Peki. E, şurasının ben e, tam bir açı olduğunu biliyorum. üç yüz altmış derece. Neler var burada? Bir dökelim bakalım bunları bir. yüz seksen eksi x eksi y artı x artı y artı alfa eşittir üç yüz altmış e, derece. Değil mi? yüz seksen eksi x eksi y e, artı x artı y bir de artı alfa ifadesi. Y'ler gitti, x'ler gitti. Çok güzel. En azından alfa ifadesinin doğrusu olduğunu bulduk. Alfa yüz seksen. E, alfa yüz seksen ise iki yüz otuz. X'e ne kaldı gençler? elli derece kaldı. Şimdi ne diyor? Kırmızıyı soruyor. Evet, x'i soruyor. E ben x'i zaten buldum. Demek ki dokuzuncu sorumuzun cevabı da C seçeneği oldu. Evet gençler, açı kısmı bitti. Ee, uzunluk kısmında görüşmek üzere. Hepinize iyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum.